Merhabalar, bu videomuzda muhasebe tanımlarında yer alan muhasebeleştirme profillerinden bahsedeceğiz. Muhasebeleştirme profilleri genel olarak bir profil tanımı yaparak bu profildeki ön değerlerin çeşitli işlemlerde kullanılmasını sağlıyoruz. Bir profil oluşturmak için yeni kayıt butonuna tıklayarak profil adımıza yeni bir isim verelim. Muhasebe profil 1 şeklinde olsun. Bu profilin hangi firma dönemi için geçerli olacağını firma dönemi seçerek belirtiyoruz. Şu anda oluşturmuş olduğumuz 2022 mali yılı var. Bunun haricinde mali dönemler mevcutsa firma tanımları içerisinde bu mali dönemlerden birini seçmek için bize alternatif getirecekti. Detay kısmına geldiğimizde alış satış, cari, banka, kasa, çek senet, üretim ve genel işlem gruplarının yer aldığını görüyoruz. Genel kısmında tanımlanan parametreler diğer işlem grupları için ön değer oluşturuyor. Her bir işlem grubunun parametreleri birbirinden farklılık arz edebilir. Burada otomatik hesap açma seçeneğimiz var. Buna evet diyorum. Muhasebe işlem noktasını muhasebeleştirme işlemlerinin gerçekleştireceği nokta bu profile bağlı kalarak Kayseri seçiyorum. İşlem noktası referansında profil işlem noktası, kaynak işlem, aktif işlem noktası gibi seçeneklerimiz var. Profil işlem noktası profilde geçerli olan işlem noktasını baz alıyor. Kaynak işlem işlemin yapıldığı kaynak noktayı baz alıyor. Yani firmanın 100 tane şubesi olduğunu düşündüğümüzde bu şubelerden hangisinde kaynak işlem var ise bunu baz alarak gerçekleştiriyor. Aktif işlem noktasında da Ctrl F8'e bastığımızda çalışma parametrelerindeki işlem noktasını baz alarak gerçekleştiriyor. Profil işlem noktasını tercih ediyorum. Muhasebe personeli ise muhasebeleştirme işlemlerini gerçekleştirecek olan personeli seçebiliyoruz. Tanımlanmış olan personellerden herhangi birini burada seçebiliriz. Personel referansımız kaynak işlem, aktarım yapan personel, profilde tanımlı personel olabilir. Kaynak işlem dediğimizde işlemin gerçekleştiği kaynak noktadaki personel, aktarım yapan personel veya profilde belirtmiş olduğumuz personel olabilir. Satır birleştirme evet veya hayır şeklinde olabilir. Bunu da fişlerin içerisinde satır birleştirme kısmında detaylı bir şekilde gözlemleyeceğiz. Muhasebe fişi kayıt durumunun çeşitli işlemler gerçekleştirildikten sonra fiş oluştuğunda bu fişin kayıt durumunun ne şekilde olmasını istiyorsak, hangi kayıt durumunda olmasını istiyorsak bu alanda belirtebiliyoruz. Burada girişi tercih ediyorum. Maliyet hesabı yönteminiz alış ağırlıklı ortalama, FIFO veya LIFO şeklinde değişkenlik arz edebiliyor. Çek senet kur farkı hesaplama yöntemimizde her önceki işlem döviz kuruna göre, önceki geçerli işlem döviz kuruna göre olarak tercih edilebilir.
Muhasebeleştirme seçeneklerinde firmanın e-defter kullanıcısı olduğunu düşündüğümüzde burada her hareket ayrı fişte veya bordrolar tek fişte, diğer hareketler ayrı fişte denilerek tercih yapılabilir. Profilin sadece seçili bazı noktalarda geçerli olmasını istiyorsak geçerlilik şartını seçili noktalar diyerek burada çeşitli noktalar belirtip bu profilin geçerli olmasını sağlayabiliriz. Bütün noktalar dediğimizde ise profilin bütün noktalarda geçerli olacağını ifade eder. Açıklama kısmında da profile yönelik olarak açıklama bilgileri girebiliriz. Bunları da dedikten sonra kaydediyorum ve profili çeşitli işlemlerde oluşturduktan sonra kullanmak üzere kayıt durumunu onaylan diye getiriyorum. Bu profili tanımladıktan sonra profili nerede kullanacağımız önemli. Birden fazla profil tanımı da yapılmış olabilir. Muhasebe kısmında muhasebe entegrasyon işlemi dediğimiz bir alanımız var. İlerleyen videolarımızda bunu detaylı olarak göstereceğiz. Muhasebeleştirme işlemlerini toplu bir şekilde gerçekleştirmek istiyorsak, örneğin filtreye uygun kayıtları muhasebeleştir diyerek veya diğer seçenekleri kullanarak toplu bir şekilde muhasebeleştirmek istiyorsak muhasebe entegrasyon işlemini kullanabiliyoruz. Ve oluşturmuş olduğumuz profilleri de burada profil seç ekranına bağlı kalarak seçebiliyoruz. Örneğin şu anda seçtiği gibi. Bu şekilde profillerimizi entegrasyon işleminde kullanabiliyoruz. Yine bunları da ilerleyen videolarımızda detaylı olarak göstereceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.